Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü çorbam sütlü patates çorbası. Bakın kıvamına çok güzel ve çok lezzetli ve bir o kadar da yapımı kolay bir çorba. Üzerine tereyağlı pul biber sosuyla harika bir lezzet oluyor. Hemen başlıyorum. Tenceremize dört beş yemek kaşığı zeytinyağımı alıyorum. Göz kararı koyacağım. Yaklaşık dört beş kaşık kadar zeytinyağı olacak. Üzerine de bir orta boy soğan, iki diş sarımsak doğramıştım. Onu alıp kavurmaya başlıyorum. Kavrulunca bir yemek kaşığı un ekliyorum. Videoda onu çekmeyi unutmuşum hanımlar. Unumu ekledim şu an. Kavurmaya başladım. Unum iyice kavruldu, kokusu çıktı. Şimdi üç orta boy rendelenmiş patatesimi ekliyorum. Patatesimi ekledikten sonra onu da biraz alt üst yapıp hafif kavuracağım ve suyumu ekleyeceğim. Artık suyumu ekleyebilirim. Toplamda dört bardak su ekledim ama iki yüz milim değil iki yüz elli milime yakın bir bardakla ekledim. dört bardak suyumu, kaynar suyumu ekliyorum, karıştırıyorum. Patates zaten çok çabuk pişecektir. Ağzını kapatıp pişene kadar orta ateşte bekleyeceğiz. Evet, patateslerimiz pişti. Gayet de güzel oldu kıvamı. Şimdi altını birazcık kıstım ve iki çay kaşığı kadar tuzumu ekledim. Patates tuz kaldıran bir sebze olduğu için iki çay kaşığı ama çok derseniz bir buçuk da ekleyebilirsiniz. Şimdi blenderdan geçeceğim. Altı kısık da açık hala. Blenderdan püre haline getireceğiz. Çorbamızın kıvamı çok güzel oldu, yoğunluğu. Şimdi bir çay bardağı süt ekliyorum ama dolaptan çıkmış değil, dışarıda beklettim. Sütüm ılık. Soğuk süt eklemeyin sakın. İnce ince sütümü ekliyorum ve devamlı karıştırıyorum.
Bu süt patates çorbamıza krema kıvamını, tadını verecek. Krema kullanmıyorum bu çorbada. Süt yeterli oluyor hanımlar. Ben e, toz biberim acı olduğu için çok az ekledim. Eğer acı değilse siz daha fazla ekleyebilirsiniz. Çok az da karabiber ekliyorum. Dediğim gibi toz biber size kalmış. Ekleyip eklememek ama yakışıyor. Çorbamı kısık ateşte biraz daha pişirdikten sonra kıvamını gördünüz. Arkaya alıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı, dolu dolu bir yemek kaşığı tereyağı eritip biraz pul biberi yakacağım. Bir çay kaşığı kadar koydum ama dediğim gibi benim biberim acı. Siz kontrollü bir şekilde koyun. Çok yakmayacağız biberi. Hafif kavrulması yeterli olacaktır. Şimdi çorbamızı artık servis edebiliriz. Çok güzel kıvamlı bir çorba oldu. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Güzel yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Şimdi sosumu da ekleyip servis edebilirim. Gördüğünüz gibi görsel olarak da çok güzel, bir o kadar da lezzetli ve çok kısa sürede yapabileceğiniz bir çorba. Deneyen herkesin eline emeğine sağlık. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hoşça kalın.